Bir şey söyleyeyim mi? Sınırdan Türk vallahi. O zaman alttan tuttum, bak şimdi dur dur. Mantık şu. Çok basit. Dokundurup aşağı düşüreceğiz. Şunun boyunu arttıracağız. Bura basit ya. Burayı hallederiz. Ondan sonra Evet, rezalet oldu. <laughs> Ben niye ortalı değilim ya? Tamam. Şunu bir düşür. Hı. Tertemiz. Güzel. Şimdi bir de bunu alacağız. Sanki diğer taraftan gelmek lazım buna ya.
A few moments later.
Boyu çıktı diye biliyorum. Evet. Güzel. Bu sefer daha basit olacak. Ha. Bak bak bak, astronotlar burada. Tiplere bak. <laughs> Bunları ezebiliyor muyuz lan? Dur bak, şunlara bir çarpalım birazdan. Yo, zıplıyorlar ya. <laughs> Tamam. Bunları rahatla götürürüz. Bak şu alttan şöyle tuttum muydu? Bayağı sıkıntılı. Bayağı elimize dolanacak bu yolda. Aslında şu merdiven aralıklarına girdirsek o kolu. Hah, işte bu be. Çok güzel. Çok güzel. Tamam. Net oldu bak. Net oldu, öyle söyleyeyim. Olduk ya. Bak şöyle alt, ha işte böyle. İnanılır gibi değil ya. Tam bir operatör ustası. Güreşerek gidiyoruz merdiven. <laughs> Çekişmeli. Allah cezanı verecek. Ah! Ah! Çok güzel. Devam. Yolu düzgün seçelim. Bak sağ kısa diye sağdan gitmeyelim. Sol dümdüz tertemiz yol ya.
<laughs> Daha yükseleceği için gücü en arkadan alsam çünkü öne yığılacağız. En arkadan gücü alıyorum. Bir. Sonra hidroliği koyuyorum buraya. İki. Sonra cima şuradan koyuyorum bir tane. Sonra cima şuradan buraya kardeşim. Böyle. Akrep olacak. Aa, akrep olmaya gidiyor. <laughs> Tamam. Şundan koyuyorum. Neyi koyuyorum lan? Sonra bundan biraz daha sola. Şimdi geri sola doğru gitmesi lazım. Sola doğru gitmesi lazım. Böyle. Bir tane de hidrolik ters tarafa. Ne yaptık biz ya? İnanılır gibi değil. Bu nasıl bir araç? Bu nasıl bir araç? İnanılır gibi değil. <laughs> Ne oldu lan? Yazıklar olsun. Şimdi düşünüyorum. Ama bizde çözüm biter mi bitmez. Hemen bak pratik. Pratik bir çözüm önerisi geldi aklıma. Bu taşı kullanacağım. Kullandık. Ulan gene mi yetmiyor boyun lan? Şöyle önü kaldırsak. <laughs> Bak şimdi bak. Bir anda gaza basarsam bir böyle bir ön kalkıyor. Tamam mı? <laughs> Bak strateji. <laughs> Olacak mı lan yoksa? <laughs> İnanılmaz bir teknoloji oldu bu. Allah cezanı verecek. Vallahi bıktık kardeşim ya. Tamam, hazır mıyız? Lan güneş doğdu be. İşte bu be. <laughs> İnanılmaz bir teknoloji. İnanılmaz. Öyle. Suat, göreve gitmelik araba yap, düz olalım, daha hızlı ve dengeli olursun. Oytun. Oytun çok güzel konuştun bu arada. Ama şimdi elimizdeki malzemeleri, ha birine geçince yine malzeme elimize giriyor. Orası sadece bir formül gibi. Evet, bravo. Aha bu işte ya, göreve gitmelik. <laughs> Araba bu değil mi? <laughs> Gücü yetmiyor araç. Buraya koyuyorum bir. Bak yan, inanılmaz bir strateji bu arada. Bak yan şöyle çapraz koyuyorum. Bak şimdi.
Hem tekere değmeyecek, bu su değiyor lan. Böyle ya, dur bir deneyelim. Vallahi gidiyor, tekere değmiyor. Evet, müthiş bir icat oldu bu ya. Müthiş bir icat oldu. Evet, çirkin doğru. Ama müthiş bir icat. Öndeki teknolojiyi şimdi anlatacağım size bakın. Normalde ön geniş geliyordu, yakalayamıyordu ya. Ben orayı bilerek yamuk yaptım. Orayı daralttım şimdi. Şimdi böyle zınk diye tutacak orayı bak. Of! Lan nasıl havaya kaldırdı lan onu? <laughs> Yan gitmeyecektik ya. Of. Vallahi yıldım ya. <laughs> Dikkatli. Son derece dikkatli olmamız lazım.
This is Elon Musk.
Bu kadar saçma bir araç herhalde. Allah aşkına. İşte bu be. Lan nasıl lan? <laughs> İşte bugünler için yaptık bu teknolojiyi. <laughs> Lan oğlum bir ayakta dur da bir şey deneyeceğiz ya lan. Tamam. Kanca. Bak stratejiye bak. Allah'ım ya Rabbim bak. Ne yaptığımın hakkında hiçbir fikrim yok. <laughs> İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. <laughs> Ya bu fikir kimden geldi? Bunu arkaya koyalım diyen kimdi Allah aşkına ya? Bunu niye biz arkaya koyduk ben anlamadım. Niye anarya şekilde biz bunu almaya <laughs> çalışıyoruz ya? Tamam. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hemen güç, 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 takviye. Bak önü açalım, önü açalım. Öne ağırlık. Öndeki ağırlığı arttıralım.
İnanılmaz. <laughs> İnanılmaz. Yani bak o kancayla yukarıyı tuttum, gördünüz mü? <laughs> Yukarı baktım, ağırlık da yetmiyor. Orayı yakaladım. Böyle rezalet bir araç tasarımı. <laughs> Yani benim anlamadım. Biz niye şu an niye Anarya'dan alıyoruz biz şeyi? Ben onu anlamış değilim yani. <laughs>
Mucize.
Evet.
Biz ne izledik ya? İman gücüyle bitirdik oyunu. Resmen tek attık. Newton'un yer çekimini bulması bu kadar uzun sürmedi. Deneriz arada saçlarım beyazladı ama olsun. Allah aşkına Alt F dört çık artık. Basit basit oyun. Oyun geliştiricileri şok oldu. Alt F dört. Bence yeter bu kadar. Tek attık. Abi hadi çıkalım.
Ha!